Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmenimiz Çağrı Arcaklıoğlu, konuğumuz da Cumhuriyet Halk Partisi'nden Beylikdüzü İlçe Başkanı Sayın Mülayim Demirtaş. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Demirtaş, hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Sizlere de iyi günler, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Sayın Başkan, bugün biraz sizinle konuşulmayanları konuşmak istiyorum. Ee, siz bugün anladığım kadarıyla bir mektup aldınız ve çok duygulandınız. Ee, o bu mektubu bizimle biraz paylaşmak ister misiniz?
Mehmet Murat Çalık'ı ziyaret ettik. Onunla görüştürmüyorlar bizi de, ailesini ziyaret ettik. Orada da otuz iki otuz üç tane ilçe yöneticisi arkadaşla gitmiştik. Herkes notlar yazdı. Mehmet Murat Çalık da işte devamlı bugün bize mektubu gönderdi. Biz de paylaştık. E, keyif aldık diyemeyeceğim ama duygulandık diyeyim.
Biraz, biraz e, zor bir süreçten geçiyor Cumhuriyet Halk Partisi. İradesiyle Genel Başkan başta olmak üzere bütün örgütün iradesi de çok e, hangi siyasi görüşten olursa olsun herkesin çok takdirle takip ettiği bir e, durum haline geldi. Bu direniş e, ve bu içinde bulunduğunuz süreci nasıl okuyorsunuz Sayın Başkan? Çünkü Mehmet Murat Çalık bir taraftan da çok e, büyük bir sağlık problemi yaşıyor. E, Türkiye'de de vicdanlarda açıkçası derin bir yara oluşturuyor her geçen gün. E, biraz o perspektiften yorumlamak ister misiniz içinde bulunduğunuz durumu?
Yani Mehmet Murat Çalık daha önce iki kere işte lösemi geçirdi. Tedavileri devam ediyordu. Hep sürekli kontrol altındaydı. Fakat bu esaret olduktan sonra korkuttu bizi. Ar- tekrar nükseder mi diye hala bir çekincemiz var. E, kötü şeyler yapıyorlar. Yani bu e, insanlar cezaevinde tutulabilir ama sağlıklarıyla ilgili problem varsa da onun tedbirini alması için çaba göstermesi lazım devletin, hükümetin. Bunu maalesef yapmıyorlar. E, Mehmet Murat Çalık şimdi Buca zindanında. Üzüyoruz tabii. Biz, bize izin vermiyor çok. E, gidiyoruz ama aileyi gördük o kadar. Yani Çalık Başkanı göremedik biz.
E, Sayın Başkan, dayanışmanız bu ara, yani bu süreçte e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem kendi içindeki hem örgüt içindeki dayanışması giderek arttı. E, bunun siyaseten yansıması ne olacağını düşünüyorsunuz? Kamuoyundan bu anlamda atmosferi biraz yorumlar mısınız? Nasıl bir tepki alıyorsunuz?
Çok olumlu tepkiler alıyoruz kamuoyundan. Yaptığımız direnişler, yaptığımız eylemler halk tarafından da artık kabul görür hale geldi. E, Genel Başkan'ın haftada iki tane miting yapması, örgütlerin sürekli mitinglere e, çağrı yapması, insan taşıması falan. Zannediyorum Türkiye tarihinde hiçbir siyaset, siyasi parti bu kadar uzun bir direniş ve eylemleri göstermemiştir. İyi gidiyoruz. Halk bize inanmaya başladı. Bu iftiracılara e, inanmıyor artık. Yani yalan, yanlış, iddianamenin belli kısımlarını okuduk. E, elle tutulur, gözle görülür hiçbir şey yok ama iftira atmaya devam ediyorlar.
Aslında genel durum nasıl? Sokağa çıktığınızda e, hem sorunlar hem sıkıntılar hem orada yapılması gereken işler konusunda ne görüyorsunuz?
Ya sokak, yani sokakta şunu söyleyeyim, bize Cumhuriyet Halk Parti'ye yapılan bu baskı, zulümden dolayı e, halk kolay kolay açık mikrofona konuşmak istemiyor. Çünkü bir anda farklı bir mecraya çekebiliyorlar. Şunu hakaret ettim, bunu hakaret ettim. Halbuki insanlar özgürce düşüncesini, görüşlerini belirtmesi lazım. Belirtmiyorlar. Anketörlere bile insanların yüzde otuzu geçip gidiyorlar, cevap vermiyorlar. Çünkü e, mimlenecekler, fişlenecekler falan filan. Yani bin dokuz yüz ellilerdeki Demokrat Parti'nin ceberut düzenini şu anda Türkiye'nin tamamı yaşıyor. En çok da bizim partimiz ve bizim seçilmiş belediye başkanlarımız yaşıyor.
Hı hı. Hı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili iddianamenin e, geçtiğimiz hafta e, gündeme gelmesiyle beraber, iddianamenin açıklanmasıyla beraber e, kamuoyunda yine böyle bir e, kanaat e, genel anlamda siyasi olduğu yönündeki ağırlık kazandı. E, bu manada e, kendinizi doğru ifade edebildiğinizi düşünüyor musunuz? Vatandaşların hani genel bir görüşü var. İlk günden, ilk andan itibaren bu iş siyasi, hani hukuki değil, siyasi kanaate hakim ya. Detaylarda boğulunduğunu düşünüyor musunuz ya da kendinizi doğru ifade edebildiğinize inanıyor musunuz?
Ya doğru ifade ediyoruz. Özellikle e, mitinglerde genel başkan en ince detaya kadar halkı bilgilendiriyor. Biz de sokakta e, nerede bir, birileriyle karşılaşsak bu konu geç, geçmesini sağlıyoruz ve gerçekleri anlatıyoruz. Yani bizim belediye başkanımızla ilgili yedi tane e, şu ana kadar okuyabildiğimiz iddianame var. yedisi de safsata. Ekrem Başkan'la ilgili çokça Beylikdüzü'nü ilgilendiren iddianameyle ilgili bilgiler aldık. Samimi söylüyorum, buna, bırakın milleti, kargalar güler yani. Hiç ete kemer bürünecek bir, bir şey yok yani.
Ama savunma hakkınızla alakalı olarak da devamlı yasaklarla muhatap oluyorsunuz. Yani işte Cumhurbaşkanlığı Ofisi'nin e, sat, şeyleri, sayfaları, X sayfaları, işte iddianame ile ilgili özel bir şey açıldı, web sitesi açıldı. Hep yasak, engelleme, böyle şeyler geliyor. Var mı kafanızda? Yani bu bunlar nasıl aşılacak? Bu savunma mekanizması nasıl geliştirilecek?
Vallahi e, bir hesap kapatıldı, ikinci hesap açıldı. İzlenmesi on iki on üç saatte milyonları geçti. Yani takip edilmesi, izlenmesi, etkileşimi.
Evet. Tabii.
Ama bu artarak devam edecek. Yani sosyal medyada insanlar e, bizi ciddi destekliyor. Partimizi, partimizin tutsaklarını, genel merkez, genel başkanı ciddi destekliyor. Sokakta da desteğimizi her siyasi görüşten, A K P'den bile bu konunun yanlış olduğu, siyasi olduğu vurgusunu yapan çokça e, böyle e, Ortada adaletten yana düşünen insanlar bunları söylüyor, söylüyorlar. Bize ifade ediyorlar, kendi aralarında da konuşuyorlar.
Şimdi yarın önemli bir gün. Yarın özellikle biliyorsunuz Terörist Türkiye projesi kapsamında İmralı'ya gidilsin mi gidilmesin mi tartışması mecliste komisyonda oylanacak. Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda biraz renk vermeyen bir tutum içinde. Çünkü AK Parti'nin ne yapmak istediğini bir anlamaya çalışıyor benim anladığım. Ee, genel olarak bu konuda bir e, kamuoyundan e, bir nabız yoklama şansınız oldu mu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı, örgütü ne düşünüyor?
Çokça partilimiz o komisyonda olunması gerektiği yönünde beyanda bulunmuştu daha önce de. Ama şu anda İmralı'ya gidilmesiyle ilgili çok ciddi bir defans var.
Hı hı.
Gidilmesin diyor partililerimiz. Tabii karar genel merkezdeki M Y K'nın parti meclisinin ve oradaki görevli milletvekili arkadaşlarımızın kararı olacak.
Hı hı.
Ben de e, gidilmesinden yana değilim. Gidilmemeli.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Aa, bunun siyaseten yansıması ne olur Sayın Başkan? Yani Cumhuriyet Halk Partisi genel olarak anladığım kadarıyla evet kanaati bu yönde ama belli ki e, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de baskısıyla biraz A K P e, ve tabii ki DEM Parti e, otuz bir gibi bir rakamı bulup gidecekler gibi görünüyor. Siyaseten e, sizce Türkiye'deki geri dönüşü ne olur, yansıması ne olur?
Şimdi genel başkanımız da söyledi, partinin üst kurulları da söyledi. Ben de aynı kanaatteyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin haricinde üretilecek çözümler güdük kalır, tamamen yarı yolda kalır ve saçma sapan bir ortam oluşabilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oturulup tartışılıp görüşülürse, bir karara bağlanırsa herkes ona riayet eder. Onun dışında başka bir anda böyle şunu yapalım, bunu yapalım, yani hiç kimsenin de şöyle bir telaşı yok. Biri istedi diye bir şey yapmaz yani. Cumhuriyet Halk Partisi işte M H P Genel Başkanı bir şey istedi diye bir şey yapmaz. Doğru biliyorsa yapar veya A K P'nin Genel Başkanı istedi diye de yapmaz. Doğruysa, doğru neyse onu yapar. Bu konuda da doğrudan yana tavır alacak bizim partimizin üst kurulları.
Evet, peki. Yeni dönem tabii çok önemli. Çünkü yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Kasım, yani bu ayın son haftası, son günleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz dokuzuncu olağan kongresi manasına geliyor. Ee, anladığım kadarıyla bir faz daha açacak Cumhuriyet Halk Partisi. Çünkü artık bundan sonra Türkiye'yi nasıl yöneteceğiyle ilgili bir yol haritasını kamuoyuna anlatmaya başlayacak. Öyle anlıyorum. Ee, ne düşünüyorsunuz otuz dokuzuncu kongreyle ilgili?
Bir kere Cuma günü yirmi sekizinde parti programımız e, en net haline gelecek. Ondan sonra genel başkan seçimi, sonra parti meclisi seçimi yaşayacağız. E, değişim devam edecek, etmek zorunda. Değişim durursa zaten bizim kendi adımıza verdiğimiz değişimden yana tavırdan dolayı mahcup oluruz insanlara. Değişim devam edecek. Parti programı da değişecek. Bazı arkadaşlar da değişecek. Ama e, sonuna kadar değiş, değişimden yanayız. Bu olacak.
Bir faz arttıracağı dediğimiz şu olacak. Yaşama dair ne sıkıntılar varsa hepsiyle ilgili çözüm önerileri yirmi sekiz akşamı oylanacak ve partimizin programına geçecek.
Hı hı. Sayın Başkan, e, şimdi tabii çok gençleşti. Son yirmi beş otuz yıllık siyasi arenada herhalde kendini en çok değiştirebilen, e, kadrolarıyla beraber gençleşen, yeni dünya düzenine entegre olan, daha böyle algıları ve vizyonu açık bir parti haline geldi Cumhuriyet Halk Partisi. Bunun Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda yönetimine katkısı ne olur sizce?
Daha adil bir Türkiye yönetilir. Daha demokratik, daha insandan yana, doğadan yana, canlıdan yana bir Türkiye yönetimi olacak. Bizim kararımız bu konuda net. Gençleşmesi güzel. Genç arkadaşlarımızın katkıları var. Ama tabii sadece genç olmaz. Bizim parti meclisimizde e, yani çokça siyaset üreten, politika üreten arkadaşlarımız da ilave olacağını düşünüyorum yeni dönemde.
Husus. Peki, çok teşekkür ederim. Yeni dönem size hayırlarla gelsin, güzelliklerle gelsin. Bu zor günler kolaylıkla atlatılsın. Her şey çok güzel olsun. Müteşekkirim katkınız için. Yorgun zamanınızda vakit ayırdığınız için de hem size hem arkadaşlarınıza kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkürler Sayın Demirtaş.
Teşekkürler, iyi yayınlar, görüşmek üzere.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Beylikdüzü İlçe Başkanı Sayın Mülayim Demirtaş canlı yayın konuğumuzdu. Çok değil, otuz saniye sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.